Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok uzun zamandır spor yaptığınızı biliyoruz zaten. Çocukluktan itibaren halen sporu terk etmediğinizi biliyoruz ama merak ettikleri bir şey var dinleyicilerimizin. Ben de çünkü sürekli periz yapmanıza gerek yok, diyet yapmanıza gerek yok. Dilediğinizi yiyin ama çok sıkı spor yapın. Göreceksiniz yedikleriniz sadece size fit bir vücut olarak geri dönecektir. Yağlanma olmayacaktır. Tabii yediğiniz gıdalar da çok önemli diyorum. Oradan yola çıkıp Uğur Bey bu formunu hangi sporlara borçlu diyor.
Evet.
Ben sizin adınıza özür dileyerek söylediğim şeyleri iletmek istiyorum. Bir kere kendini bildi bileli spor yapıyor ve bundan vazgeçmiyor.
Çok doğru.
Ve uzun bir sürede yüzme sporuna, özellikle de can kurtaran olduğunuz dönemlerde ağırlık vermenizden söz ediyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Yani siz bu
Uzun yürüyüşler yapıyorum Hakan'cığım.
koşma yerine yürüyüşü tercih ediyorsunuz siz de.
Evet, yani koşmanın insan doğasına daha ters geldiğini, yürüyüşün bizim bedenimize en uygun sporlardan biri olduğuna inanıyorum. Bunun yanı sıra da yüzme tabii.
Evet sevgili dinleyiciler, buraları iyi dinleyin, buralardan soracağım size. Ondan sonra vay ben duymadım görmedim, ben o sırada içerideydim duymadım demeyin. Uğur Bey resmen anlatıyor işte nasıl.
Ama yüzmeyi de yürümeyi de tempolu yapmak lazım. Dakikada 130 adım civarında adım atıyorum ben. Tabii o tempoyla yürüyünce o zaman yağ yakımı daha kolay oluyor. Tempoyu düşürmemek gerekir.
Evet. Ve tabii ki onun haricinde diğer önemli mevzular da var ki işte yağlıdan, kızartmalardan ve bazı hiç vücuda yararı olmayıp aksine çok da zararı olan sadece tadımlık şeylerden uzak durmanız yatıyor değil mi Uğur Bey? Bu da çok.
Tabii. Yağ yakımı için de şu süreyi unutmamak lazım. Tempolu bir yürüyüş. Az önce tempoyu söyledim. Süre olarak da en az 50 dakika yürümek gerekir ki en az haftada 5 gün tabii veya 4 gün yağ yakımı belirli bir ritme girsin.
Evet. Peki dinleyicilerimiz de biliyor ki çok İyi bir kültüre sahipsiniz. Dünyayı neredeyse ayak basmadığınız yer kalmadı. O yüzden size şimdi bir soru sormak istiyorum Uğur Bey, hazırsanız.
Hazırım.
Harp okulunu birincilikle bitiren Teğmen'in cep telefonuna bizzat polis tarafından teröristin telefon fihristi yüklenirken polisler askere gitmesin diye özel kanun çıkartıp yırttınız diyen kimdir? A. Behzat Ç, B. Komiser Kolombo, C. Bekçi Murtaza, D. Süheyl Batum, E. Hiçbiri.
Ben hiçbiri diyorum.
Peki sonuçlar açıklanana kadar ben YÖK Başkanı Sayın Özcan'a dönmek istiyorum.
Hayır, bir dakika, dönmene izin vermem. Dönme, sen doğru bildiğin yolda ilerle. <laughs> Şimdi ben de sana bir şey soracağım. Gelene ağam gidene paşam demediği için, güce boyun eğmediği için 12 Eylül darbesinde hapse tıkılan onur abidesi sanatçımız Müjdat Gezen, bugün haysiyet celladı tetikçi medya tarafından darbecilikle suçlanırken 12 Eylül 1980'de Türk Silahlı Kuvvetleri yerinde ve zamanında karar aldı. Halkımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum deyip 12 Eylül 2010'da bunlar iki cihanda lekeli, ben evet diyeceğim diyen sanatçımız kimdir? A. Paris Hilton, B. Romalı Perihan, C. Haydarpaşa'nın gelini, D. Kaldırım serçesi, E. Hiçbiri.
Benim şıkkım burada yok. Yani
Yani muhteşem bir yazı döktürmüş sevgili Yılmaz, değil mi Yılmaz Özdil?
evet,
Başlığı da kağıttan kaplan. Biz iki paragraf okuduk, değil mi? Test sorularından iki bölüm okuduk.
çok bolca.
Artık gerisini hürriyet alanlar okusun ve kaçırmasın bugünkü yazıyı.
Gayet bugün herkes herkese sorabilir.
Kesip de saklasın ayrıca.
İster sosyal paylaşım sitelerinde, ister iş yerlerinde, ister telefonla herkese bu soruları yöneltebilirsiniz. Keyifli ve bir o kadar da öğretici. Yani ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın Yılmaz Özdil stiliyle eğitim verdiğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Hakikaten çok cevherler çıkar. Yani ancak böyle keyifli bir şekilde eğitim alınırsa zihinlere mıh gibi.
Ama Yılmaz Özdil gibi eğitim verilirse o zaman bu iktidarın <laughs> sonu olur.
Sadece bunun değil, tüm iktidarların sonu olur.
<laughs> Evet, evet.
Sağlıklı diye. <laughs> Evet. Şimdi
Olması gereken eğitim başlar çünkü, değil mi?
bence de ve bütün dünya örnek almaya başlar.
<laughs> Çok güzel yazı.
Boş. Evet.
Bu arada ben sen konularını sormadan önce unutmamam gereken bir noktaya değinmek istiyorum. Bir hususa değinmek istiyorum. Adnan Polat'ın uzun zamandır takdir ettiğim bir davranışı oldu dün. Galatasaray kulübü, yani uzun zamandır eleştiriyordum. Dün ilk defa takdir ettiğim bir davranışı oldu.
Evet.
Dedi ki Ali Sami Yen Spor Kompleksi yazısını silen o şirketin adını telaffuz etmiyorum. Bu komplekse yeni ismin verilmesi konusunda ısrarcı olan ve onun telaffuzu için Ali Sami Yen Spor Kompleksi yazısını kaldıran şirketi protesto ediyorum ve o spor kompleksinin yeni ismini telaffuz etmeyeceğim dedi. Bunu biz biliyorsun 2 hafta önce başlattık.
Evet.
Ben dedim ki o ismi ben hiçbir şekilde telaffuz etmeyeceğim. Benim için orası Ali Sami Yen Spor Kompleksi'dir. Ne oldu da Ali Sami Yen ismine bu kadar kızılmaya başlandı? Ne oldu da Ali Sami Yen ismi ısrarla unutturulmaya gayret ediliyor? Buna ben şiddetle karşı çıkıyorum ve Galatasaray camiasının da karşı çıkması gerektiğini savunuyorum.
Ya biz de evet aynı şekilde aynı duyguları paylaşıyoruz Uğur Bey. Yani istedikleri kadar oraya zaten ne derlerse desinler, ister Arena ister Asena desinler. Yani bizim için orası Ali Sami Yen'dir ama başkanın çıkıp böylesi bir şey söylemesi de çok hoş bir şey.
Bir de insanın zihnine çakarcasına, gözünün içine sokarcasına, yani neredeyse uzaydan görülecek o kadar büyük harflerle yazmışlar o ismi, yeni ismi ve bir de ışıl ışıl ışıklandırmışlar. İnsanın gözünü alıyor. Yani bu kadar zorlama, bu kadar baskı altında tutma tepki yaratır. Bunun bile farkında değiller.
Evet, tepki yaratıyorlar. Tepkiyi görünce de almak istemiyorlar o tepkiyi. Acayip ucubik şeyler çıkıyor ortaya. Ben biraz önce YÖK Başkanı Sayın Özcan demiştim. Siz bir böyle bir acayip oldunuz ama ben ona devam edeceğim. Uğur Bey, Akdeniz Üniversitesi bünyesinde %100 yerli tohumlar yapıldı artık.
Devam et.
Onu da ben hemen...
Ben demiyor muydum sana?
Evet.
Ben demiyor muydum?
Evet.
İnsanlığı tehdit eden en büyük tehlikelerin başında gelen domatesin çekirdeğindeki o sabotaj planı değil mi?
Çip.
Nesilleri yok etmeyi amaçlayan o mekanizma YÖK Başkanı Profesör Yusuf Özcan tarafından mutlaka ortadan kaldırılacaktır. O buluş çok yakında açıklanacaktır demedim mi?
Evet.
Sen de ısrarla karşı çıktın.
Evet, çok özür dilerim.
Hatta gırgır aldın.
Evet, hatta evet. Ya ama
İnsanlık kurtuldu. Bugün insanlık tarihinin en anlamlı günlerinden biri.
Bence de. Bir de Yozgat'tan var sevindirici bir haber.
O da mı domatesle ilgili?
Evet, çünkü o 2009 yılında kurulan bir jeotermal enerjiyle ısıtılan sera haberi Sorgun ilçesinden Yozgat'ın. Topraksız tarımla üretilen domates şu sıra Rusya ve Hollanda'ya özür dilerim, ihraç edilecek, onu da iletmek istiyorum.
Ama ben Çorum'daki domatese salata doğramam kardeşim.
Ben de Kastamonu'daki Wikileaks'e kafa tutmam. <laughs> Şimdi, Osman Terkan'a denk geldim yine dün akşam. Hakikaten yani şey gibi, ben de çocukken bir yaramazlık yaptığımda, yaptığım yaramazlıkla ilgili bir soru sorulduğunda konu dağıtma taktiğine giderdim.
Gayreti içine girerdin değil mi?
Öyle bir gayrete girerdim, saçmalardım. Görüyorum ki artık herkes o <laughs> triplere girmiş.
Parodi gibi.
Yani inanılmaz, inanılmaz. Kağıttan kaplan deniyor. Ostim deniyor. Vallahi başbakanımız çok iyi yapıyor diyor. Cevap veriyor yani, iyi yapmış ama doğru da yapmış ama kötü de yapmış diyen var. Yani
Evet, evet, evet. Ne yaparsa yapsın iyidir mantığıyla bakıldığı zaman işte bu cevaplar çıkıyor.
evet. Domates haberlerimiz burada.
Bugünü tarihe not olarak düşelim değil mi? İnsanlığın kurtulduğu en büyük tehlikelerden biri domatesin çekirdeği içindeki tezgah ya da insanlığı tehdit eden öz.
Evet. Kurtulduğu an.
Evet, evet.
Yani aslında sera için küçük ama insanlık için büyük bir adım. Öyle bir şey. Bahreyn'de bir partiye katılan 200 kadar eşcinsel erkeğin tutuklandığı haberi geldi. Bununla ilgili olarak ne oluyor diye incelerken karşıma şans eseri başka bir haber çıktı Uğur Bey. Operasyonda yakalanan bu Hizbullah üyesinin bilgisayarında modacı Cemil İpekçi'nin iş ve adresiyle mahallesinin krokisi bulunmuş. Bombalı eylem hazırlığını gösteren mesajlara ulaşılmış.
Yani bunların sansasyonel eylemlere yöneleceğini kestirebilmek için kahin olmaya gerek yok. Mutlaka kendi varlıklarını gösterebilmek ve bir güç oldukları vehmini yaratabilmek için bu tür sansasyonel eylemlere tevessül edebilirler. Ama işte devletin istihbarat gücü de burada ortaya çıkıyor. Devlet bunu istihbar edecek, öğrenecek, önlemlerini alacak ve bu insanları daha o tür eylemlere yönelmeden yakalayacak ve adaletin pençesine teslim edecek. Ama ne yazık ki istihbarat demek ki başka konularla meşgul olduğu için bu insanların ortadan kaybolmasına, sırra kadem basmasına bir türlü engel olamamışlar cezaevinden çıktıktan sonra.
İstihbaratın sadece bu konu üzerinde mi yoksa diğer konularda da mı böyle yavaş davrandı?
Yo, ben yani özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın son derece ciddi ve duyarlı bir çalışma içinde olduğunu tahmin ediyorum. Ama yani siyasetin gölgesi bütün kurumlara düştükten sonra artık ne kadar ülke yararına, ne kadar siyaset yararına çalıştığı bu kurumların pek belli olmaz.
Şimdi geçen güne dönmek istiyorum.
Çok büyük tehlike.
Pazartesi.
Bu tür hassas kurumları, duyarlı kurumları siyasetin güdümü altına almak, siyasetin gölgesinin bu kurumların çalışma biçiminin üzerine yansımasına neden olmak hakikaten çok büyük risk.
Evet, arenada Hüseyin Çiçek,
Hüseyin Çelik.
özür dilerim, Hüseyin Çelik Sinan Aygün için şey demişti, elinde bir takım belgeler varsa, böyle duyumlar varsa niye bize söylemiyor diye. Biz de geçen gün konuşurken hatırlıyorsanız, yani söylense ne oluyor ki, hiçbir şey olduğu yok dedik. Bugün işte biraz önceki bir haber var. Ümraniye'de iki çocuk annesi. Halbuki gitmiş kaç defa savcılığa başvurmuş beni öldürecek diye. Ama devletten hızlı davranıyor katil, öldürüyor. Star Haber'de de bu haberi dün akşam izledim. Bunun gibi daha birçok başvuru var devlete, beni koruyun, beni kollayın diye, ama hiçbir şey yapıldığı yok. Yine Sayın Bakan'ın söylediği bir laf vardı arenada. Biz insanlara ruhsatı veriyoruz, sonra gidip inceleyelim mi orada ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Biz adamlara işte konserve yapın ruhsatı veriyoruz, adam gidiyor da silah yapıyor diye. Mümkün değil diyor. Ama bunun ben çok saçma bir açıklama olduğunu savunuyorum. Yani şey de diyebilir, biz karayollarını yapıyoruz, gerisi size kalmış. Yani orada gizli buzlanmanın ya da karın yağdığı bölümlerde sürat mi yaparsınız, makasa mı girersiniz, uyur musunuz, kabak lastikle mi gezersiniz gibi bir şey. İşte dünkü sabahki kaza, bir gün önceki kaza.
Hakan'cığım, şimdi Ankara Ostim'de 20 vatandaşımızın hayatına mal olan patlamaların ardındaki neden ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
25-30 yıllık oksijen tüpleri. Biz bundan 5 yıl önce Sanayi Bakanlığı'nın yetkilileriyle İstanbul'un göbeğinde faaliyet gösteren bu oksijen tüpü tesislerinin ya da işte atölyelerinin nedenli güvensiz bir biçimde çalıştıklarını, sorumsuzlukları, oksijen tüpü doldurulurken bir tarafta çay kaynatıldığını, darbe almış artık orijinalitesini kaybetmiş bulunan oksijen tüplerinin yine bazı bilinçsiz ya da sorumsuz işletmeler tarafından doldurularak kullanıma sunulduğunu gözler önüne sermiştik.
Evet.
Yani eğer gereken önlemler daha o zamandan alınmış olsaydı, bu miadı dolmuş oksijen tüplerinin tekrar tekrar kullanımının önüne geçilebilmiş olsaydı, bir kontrol mekanizması hayata geçirilebilseydi, bugün o 20 vatandaşımız yaşıyor olacaklardı. O zaman biz bu 20 vatandaşımızın hayatlarını kaybettiği olaya kaza mı diyeceğiz, göz göre göre gelen bir cinayet mi diyeceğiz?
Göz göre göre gelen cinayettir.
Evet, göz göre göre gelen bir cinayet. Sonra Sinan Aygün'ün görevi sağa sola dolaşıp oralardan elde ettiği istihbari bilgileri emniyete ihbar etmek değil ki, yetkili makamlara ihbar etmek değil ki. Sinan Aygün'ün statüsü belli. Ankara Ticaret Odası Başkanı. Sinan Aygün bir sosyal sorumluluk duygusuyla kalkıyor, bu uyarıları yapıyor ve bazı bilgilerini kamuoyuyla paylaşıyor. Şimdi Sayın Başbakan meclis kürsüsünden konuştuğunda Süheyl Batum hakkında suç duyurusu yapıyorum diyor. Ertesi günü savcılık harekete geçiyor ve Süheyl Batum hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 301. maddesinden işlem yapmak üzere izin almak amacıyla başvuruyor Adalet Bakanlığı'na. Şimdi Sinan Aygün de açık bir şekilde kamuoyuyla bu bilgileri paylaştığında bir ihbarda bulunmuş oluyor. Savcıların bu yayınları ihbar telakki ederek harekete geçmesi gerekir. Yine dün bizim ana haber bültenimizde Sinan Aygün çok önemli bir başka tehlikeye dikkat çekti.
Alışveriş merkezleriyle ilgili, evet.
Evet, o da alışveriş merkezlerinin otoparklarına giren LPG'li araçlar. Yani dediği çok doğru, bir hafta sonu hınca hınç dolu olan bir alışveriş merkezinde Allah korusun kolonların altında birkaç LPG'li aracın infilak etmesi halinde ne olabileceğini sorumlu mevkideki kişiler acaba düşünebiliyorlar mı? Düşünmek dahi istemiyorum ben.
Hatırlıyorsanız, evet, pazartesi sabahı da biz konuşmuştuk bu konuyu, hatırlıyorsanız Uğur Bey.
Evet.
Buradan sevgili dinleyicilerimize iletelim dedik pazartesi sabahı. O alışveriş merkezlerine girerken güvenlik gelir bagajınıza bakar. Aslında hani bomba var mı yok mu diye bakmıyor. LPG'li araç almak istemiyorlar. O yüzden hiç sıkıntı yaratmayın. Bırakın bütün araçların bagajları kontrol edilsin demiştik.
Bence de, bence de.
Ardından bu olay oldu. Sonra bu açıklamada yapıldı. Evet.
Biz söylemiştik lafına hiç sıcak bakmam.
Evet. Evet.
Ama maalesef dikkat edersen her felaketten sonra, her faciadan sonra biz arenanın arşivine dönüyoruz. Aa, biz bunları şunca yıl önce bütün çıplaklığıyla gözler önüne sermiş ve yetkilileri önlem almaya davet etmiştik demek durumunda kalıyoruz. Bundan ben büyük üzüntü duyuyorum. Çünkü yitip gidenler bizim canlarımız. Yani bir vatandaşın bırak hayatını kaybetmesi, böyle bir sorumsuzluk ve önlemsizlik nedeniyle kolunun kanaması, sıyrılması bile sorumlu mevkideki insanları yani güç durumda bırakmalı.
Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey. Bu tecavüzcülere hadım etme olayını yarın istiyorsanız konuşuruz.
Yarın konuşulacak çok konu var.
Öyle mi? Peki. Peki.
Çok konu var.
Çok teşekkür ediyorum.
Onu nereden biliyorum? Çünkü bugün yarın çok konuşulacak konu üretecek. Keşke böyle olmasa.
Evet.
Peki. Herkese sevgiler sunuyorum. Sevgiyle kalın diyorum.
Size ve ekibinize kolay gelsin diyoruz. Görüşmek üzere Uğur Bey. Hoşçakalın.
Sağ ol, hoşça kal.